Selam Hasan abi, getirdim abi oyunları.
Ah Bahadır, geç bakayım. Geç kardeşim. Hemen yükle bana bakayım oyunları. Şöyle usta yokken bilgisayar oynayalım. Boşuna mı kurduk buraya ya bunu?
Şöyle şeyler için çağırsan abi beni ya.
Aslanım benim. Neler getirdin?
Abi şimdi her şey var. Futbol var, menajerlik var, Street Fighter var, savaş var, Dobişko bile var.
Ha? Oo. Oo.
Sen çok seversin.
Şş, çok konuşma, çok konuşma. Zevzek. Koy bakayım şunu. Futbol koy, futbol.
Sinir oluyorum ya. Sinir oluyorum ya. Kesin gıcıklığına yapıyor bu baldız. Kesin gıcıklığına yapıyor.
Ne oldu enişte?
E ne olacak? Bulmaca çözüyorum. Her sabah tam bulmacanın ortasında kapıyı çalıyor. E, bulmacamı bitiremeyecek miyim ben?
Ver ben çözeyim.
E, dur sen çözeme. Aa, şurada bir soru var. Bak sen bunu bilebilirsin.
Sor bana sor.
Göze çok yakışan bir renk. Üç harfli. İlk iki harfi çıkmış. M ve O.
Ya git enişte, dalga geçme ya.
Bana bak. Kim dövdü seni? Söyle, vallahi kimseye söylemeyeceğim.
Boş ver enişte.
Oğlum kim olduğunu söylemezsen adamları bulamayız. Bulunca dövemeyiz. E biz onları dövemeyince onlar alışkanlık haline getirip her gün seni döverler.
Ah keşke. O zaman Pelin sürekli başucumda olur.
Ha, seni döven tanıdık biri, onu koruyorsun değil mi? Babam mı dövdü yoksa?
Saçmalama enişte ya.
E, o zaman Hasan'dan dayak yedin.
Yok daha neler.
E, şu kapıya bakayım kayınço. Oo, hoş geldiniz Pelin Sultan.
Merhaba Kadir abi, nasılsın?
Merhaba canım, sağ olasın.
Mustafa nasıl oldu?
E, kendiniz sormak istemez misiniz? Bakın orada iki seksen uzanmış yatmaktalar.
Ee, hoş geldin Pelin.
Hoş bulduk Mustafa. Ee, bugün nasıl oldun? Daha iyisin değil mi?
Eh işte ama hala canım çok acıyor.
Merhem sürmediler mi?
Yo sürmediler.
E sabah sürülmesi gerekiyordu. Neyse ben süreyim mi?
E, zahmet olacak sana.
E, Allah muhabbetinizi arttırsın.
Gene yandım ya. Hay Allah. Dur şimdi usta gelince ne yapıyordum? Şununla şuna basıyordum. Tamam. O zaman devam.
Lan Dombili, ne yapıyorsun sen burada ha? Oyun mu oynuyorsun?
Yok usta, ne oyunu?
E ne bunlar peki bu arabalar?
Ee, araba, <laughs> araba mı vardı burada? Hay Allah.
Ya, ya hay Allah. Evladım siz oyun oynayın diye mi alıyorum ben bu bilgisayarı buraya ya?
Aa.
Bu kadar iş var, sen oyun oynuyorsun, o dayak yiyor. Kapat şunu hadi, kapat.
Ya usta kilitlendi galiba.
Hı. Şimdi ben seni bir kilitleyeceğim, Mustafa gibi çiçek açacaksın böyle.
Pelin, ne zaman geldin sen?
Ee, az önce.
Abi merhem sürdük ya demin.
Ya onu ta ne zaman sürdük, geçmiştir artık etkisi.
Aa, <laughs> tabii canım, etkisi geçmiştir. Ta ne zaman sürdük tabii. Aa, ne zaman dur bakayım. E, yarım saat oluyor herhalde.
Yarım saat mi?
Nasıl da unuttum. Demek yumruklar hafızama da tesir etti. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ha.
<laughs> Ah zavallı abim. Ee hemşire hanım, abim ne zaman düzelecek?
Dalga geçme Defne ya.
Sen okula falan gitmiyor musun sevgili kardeşim? Hadi geri kalma, git.
Aman tiyatro okulu toplanmayacak bugün. İstemiyorum okula gitmek.
Defneciğim sen eczacılık okuyorsun canım. Tiyatro değil.
Biliyorum abla ama sevmiyorum eczacılığı. Biyolojiden de nefret ediyorum. Ayrılacağım okuldan.
Babam bunları duyarsa sevdirir sana biyolojiyi, merak etme.
Of ya, sen nişanlından ayrılabiliyorsun. Ben niye okuldan ayrılamıyorum?
Nasılmış bakayım benim oğlum?
Çilalali, çilalali, çilalali.
Allah Allah. Ne oluyor buna ayol? Kafayı üşüttü galiba.
Evladım, şunu düğmesinden kapatsana ya, kafam şişti be.
Usta çok fena kilitlenmiş. Düğmesinden de kapanmıyor.
O zaman fişini çek.
Aa, bravo usta ya. Niye daha önceden söylemedin ki bunu?
Çünkü daha önce seni nasıl döveceğimi düşünüyordum. Demirle mi girişsem yoksa kemerle mi?
Kemer mi?
En iyisi haftalığını keseyim. Şimdi durup dururken etraf çırağa bulanmasın.
Kes usta. Kemerden daha iyidir.
Kes hadi kes. Git doğru işinin başına. Kalk oradan kalk. Eskiden bilgisayar mı vardı ya? Bir bilgisayar aldırdınız, başıma iş açtınız be. Allah Allah ya.